Hepinize merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden Pet Sim doksan dokuz oynamaya devam ediyoruz. Bir gece A F K ile bir sürü loot kastım arkadaşlar, artık elmas kasmıyorum. Peki elmas kasmak mı daha iyi, loot kasmak mı daha iyi? Bunları karşılaştıracağız. Rank kasacağız arkadaşlar. Bazı ranklarda küçük minik taktikler var. Bunları göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Mesela kırma gö-, normal bir kırma görevimiz var. Bir de Diamond Break kırmamızı istiyor. Yani Diamond kırmamızı istiyor arkadaşlar. Bu inanılmaz zor. Yani şu an on beş yirmi tane şu görevden bitirdim. En alttaki görevden bitirdim. Bunu hala bitiremedim. Bu çok zor ama bunun kolay bir püf noktası var arkadaşlar. Pet Simulator X'te size gösterdiğim dönme metodu hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama aklıma geldi. Onu deniyorum şu anda. Petlerin buradaki görevi yaparken ben bire gidiyorum hemen. Tabi maalesef yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Maalesef bunun için V I P Game Pass'iniz olması gerekiyor. Aksi takdirde bu Diamond kırma olayı gerçekten çok zor arkadaşlar. Şu açı mesela iyi gibi arkadaşlar. Buraya autoclicker'ımızla şöyle şuraya kliklersem autoclicker'ı ayarladık. Autoclicker'ı çalıştırmadan önce biliyorsunuz ki herhangi bir sağ veya sol yön tuşuna basıyorsunuz. Parmağınızı çekmiyorsunuz. Sonra da slash biliyorsunuz eğik çizgi yani. Slash'a basıyorsunuz arkadaşlar ki oyunda chat açılıyor. Oyunda chat açıldıktan sonra elinizi kaldırsanız bile dönmeye devam ediyorsunuz. Benim autoclicker'ım F dört ile çalışıyor. Ben F dörde bastım arkadaşlar. Şu anda mesela artık hem petlerim oradaki görevi yapıyor hem ben buradan diamond kırma görevini yapıyorum. Böylece iki görevi aynı anda bitirmiş oluyorum. Bu gerçekten çok işime yarıyor. Öbür türlü diamond kırma işkencenin de işkencesi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu arada dünkü görevdeki verilen hediyeyi de göstereyim. Çarpı iki tane X Large Christmas hediyesi geldi arkadaşlar. Bunu almak için üç tane Gingerbread ev kırmanız gerekiyordu. Ee, ve postaya bir arkadaşımız hediye göndermiş arkadaşlar. Onu göstermek istiyorum. Dün canlı yayında da bir tane göndermişti. Hemen onu da göstereyim isterseniz. Huge Sailor Shark arkadaşlar göndermiş. Umut arkadaşımız, buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Ardından bir tane daha hediye <laughs> göndermiş. Bu da benden hediye demiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Aa, Lucky Cat be. Bu benim Pet Simulator'da aldığım ve sevdiğim bir, e, Huge Pet'ti ve dupe olduğu için silinmişti. Bunun bende çok büyük bir anısı var arkadaşlar. Buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum bu peti bana gönderdiği için. Mesela arkadaşlar coin kırma görevi var ve arkadaşlarımız, bazı arkadaşlarımız nedense <laughs> coin kırma görevini yanlış yapıyorlar. Ee, mesela gelip arkadaşlar Giant atıyorsunuz. Giant atarsanız onun da olması çok uzun sürdüğü için görevi tamamlamak çok uzun sürecektir. Yani bunu atınca çarpı üç saymıyor, yine bir tane sayıyor. O yüzden Küçük jar atmanız daha önemli. beş yüzde doluyor zaten direkt arkadaşlar. Hızlı hızlı yapabilirsiniz. Coin e, jarı kırma olayını bazı arkadaşlarımız yanlış yapıyordu. Bunu da düzeltelim. Evet arkadaşlar, dev kavanozumuz dolmak üzere. Şimdi bilerek bunu patlatıyorum ki hani aynı şey olduğunu görün diye. Evet, gördüğünüz gibi yine bir saydık. <laughs> Yani bir şey değişmedi arkadaşlar. Lütfen Giant atmayın. Beraber görev yaptığımız zamanlar söylüyorum arkadaşlar. Giant atmayın. Minik atarsak daha hızlı bitiririz görevleri. Şimdi geldik arkadaşlar bir gece A F K ile bakalım neler kasmışım. Gerçekten aşırı derecede merak ediyorum arkadaşlar. dört tane Charm Stone, yani benim sıfır vardı. Ben genelde gelir gelmez açıyorum çünkü. Bunları da yine videoda açsam mı satsam mı çok karar veremiyorum ama açarız belki arkadaşlar. on dört tane X Large. Bundan zaten on iki tane vardı. iki tane gelmiş. seksen iki tane large kasmışım. otuz yedi tane anahtar kasmışım diyeceğim ama anahtarlarımdan da yirmi yedi tane zaten vardı. on tane falan kasmışım arkadaşlar anahtarlardan. Gene iyi bence. on tane anahtar gene iyi. bin üç yüz seksen yedi arkadaşlar şu an oldu o da. bin üç yüz seksen yedi tane de small kasmışım. Small gift. Yani gerçekten elmas yerine loot kasmak daha iyi gibi geldi bana şimdiden. Bilmiyorum. Zaten loot kasarken elmasla kasıyoruz. Benim elmasım bir milyondu arkadaşlar geceye başladığımda. Şu an üç milyon, iki milyonda elmas kasmış oldum. Kitapları da göstereyim. Kullandığım kitap yani formül bu şekilde. iki tane critical, iki tane arkadaşlar strong pet, bir tane mecbur magnet kullanmak zorundayım A F K kaldığım için. üç tane de Treasure Hunter kullanıyorum. Buna rağmen iki milyon elmas kasmışız. Gerçekten çok iyi. yüz, beş yüz oldu bundan. yüz on bir tane de large geldi. yüz doksan üç olmuş bundan bakalım. otuz sekiz tane de X large geldi arkadaşlar. Kaç tane geliyor? on tane olması lazım. on tane Titanic gift kasmışız arkadaşlar. iki tane de direkt kasmışım. Yani bir gecede on iki tane Titanic gift. Bunları beş yüz K'dan satsam bile ki hemen satılır beş yüz K'dan. altı milyon yapıyor. iki milyon da buradan geliyor desek sekiz milyon. Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten sekiz milyon baya baya iyi. Ee, gelelim tabi Charmstone'lara. Bunları satarsam da yine bir yüz yüz elli K arası, yüz yüz elli K arası gider bence bunlar arkadaşlar. Buradan da geliyor bir dört yüz beş yüz K falan desek. İşte anahtarlardı falan filan, diğer lootlardı, on milyon falan rahat kasılıyor arkadaşlar gecede. Yani en azından benim için bu böyle. <laughs> O altmış dört tane ticket'ım var arkadaşlar. Burada propeller var. Propeller'ı deneyeceğim. Belki videonun şansını alan bir tane. Ah gelmedi be. Aga be. En azından yakın geçti. Yani normalde hiç yakın da geçmezdi benden. En azından yakın geçmiş oldu. Şimdi bazı oyuncular oyunu bir şekilde hackleyip arkadaşlar şu chat'e global mesaj gönderiyorlar. Yani aslında gerçekten global mesaj değil. Bunlara zaten fake global mesaj deniyor arkadaşlar. Bu da şöyle Preston tarafından gönderilmiş gibi gösteriyorlar. Altına madem Preston gönderiyorsa Preston'un ismi olması lazım aşağıda yani. Ama Oraya bir tane oyuncu ismi yazıyorlar, işte ne hangi hesaba göndereceksiniz. Buraya petlerinizi gönderin. Christmas'a özel petlerinizi imzalayıp size göndereceğim diyor. Yani bu oyunu bir milyon kişi oynuyor. O kadar, her kişi bir tane bile pet atsa. Sizin aklınıza yatıyor mu arkadaşlar? Preston oturup bunları tek tek imzalayacak. Sonra tek tek size gönderecek. Gerçekten bunu yiyen arkadaşları buradan tebrik ediyorum arkadaşlar. Bu zaten fake bir olaydı. Scam olayıydı. Ee, düzeltmeye çalışıyorlar mı bilmiyorum arkadaşlar. Zaten Big Games de uyardı insanları. Bunlara inanmayın. Buralara pet göndermeyin, scamlenirsiniz diye. Bu tamamen petinizi çalmaya yönelik bir fake bir mesaj arkadaşlar. Bunu kesinlikle yemeyin. Sakın yemeyin arkadaşlar. Rainbow Boot'u zaten almıştık. Bu çok kolay. Bunları yan hesaplardan da aslında mesela yapabilirsiniz ve bunları böyle elli K, altmış K, yetmiş K hatta yüz K'ya falan satabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben şunu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunu MyRoshard da yapmış galiba. Ben de yapacağım. Super Lightning diyor. Lightning'i biliyorsunuz tıkladığınızda yandaki kutucuklara hasar veriyor. Super Lightning de çok daha fazla hasar veriyormuş arkadaşlar. Buradan da bayağı bir gelecek bakalım. iki yüz yetmiş beş tane de buradan geldi. iki bin dokuz yüz oldu arkadaşlar. Çok az kaldı. Şurada iki bin iki yüz tane kitap var. Buradan kesin yaparım. yüz elli tane falan yetiyordu galiba, yanlış hatırlamadıysam. yüz elli beş tane yetiyor mu? Yes, aldık, Super Lightning'i aldım arkadaşlar şu anda. Şimdi arkadaşlar kitabı aldık, açıklamasını okudum. Şöyle hemen kısaca Türkçe'ye çevireyim. Tıkladığınızda diyor, herhangi bir kırılabilir eşyaya tıkladığınızda yandaki kırılabilir eşyalara süper bir, yani Super Lightning dedi işte yıldırım çarpması ama yüksek şiddetli yıldırım çarpması şeklinde bir efekt geliyor ve kırılıyor dedi. Görelim bakalım. Oo, çok iyi. Oo. Abi gerçekten işe yarar bak, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Hem bunları takacaksınız hem petlerinizi saldırtacaksınız. Uf, baya baya işe yarıyor bence. Çok, oha, şurayı komple yok etti. Pet arkadaşlar kitlemesi gerekiyor. Pet'i kitledikten sonra istediğiniz kadar bu peti almaya çalışın, alamazsınız arkadaşlar. Bu zaten senin diyor da. Neyse, yani bu peti artık kimse alamıyor arkadaşlar. Sonra ne yapıyorlar? Yine geliyorlar aşağıya. Başka bir tane pet seçiyor ve bunu bir milyona koyuyor. Tamam bak, bir milyona koyuyor. Ya şurada bir yerde duruyor. Arkadan da bunun fiyatı gözükmüyor. Millet hızlıca alayım derken buna tıklıyor. Rakama bakmıyor. Yes'e basıyor ve hop bir milyon çöp. Tekrar bir spamlanalım. Başka bir yere spamlanalım arkadaşlar. Bakalım yapanlar var mı? Normal serverlarda çok var ya. Herkes yapmaya çalışıyor. Evet, nihayet dolu bir yer bulabildik abi. Bakalım var mı scam yapmaya çalışan, hiç yok mu artık? Neyse gelin biz videonun hatırına açalım bakalım. dört tane ne çıkacak gerçekten aşırı merak ettim bakalım ne geliyormuş. Oo, glitterin <laughs> geldi bir tane.
Ama yine de zarardayız. dört tane açtım. Zararda mıyız? Yo be, o kadar da zararda değiliz herhalde. Aa vallahi şaka gibi Mythical çıkarttım. İlk kez Mythical. Yani şu Strange'i falan çıkartıyordum da. Glitter'in ilk kez geldi. Evet, ben burada A F K kalıp taşlarımı satmaya çalışacağım arkadaşlar. Benim taşlar için bence price'ım güzel diye düşünüyorum. Yani bence diğerlerine göre uygun bir price'a satıyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Umarım işinize yarar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.